Selamünaleyküm. 15-22 Eylül Balık burcu haftalık su falı yorumuyla sizlerle beraberiz. Bu haftanın son yorumu olacak. Sonrasında tarot yorumları, yıldızname, sonrasında doğum haritası, ondan sonra numeroloji ile isim hesaplama, ebced hesaplaması, bunlar ile ilgili paylaşımlarımız olacak YouTube kanalımızda. Aynı zamanda YouTube videolarımda bahsetmiş olduğum gibi balık burçları ve tüm burçlar dahil olmak üzere WhatsApp üzerinden benimle iletişime geçtikleri takdirde Allah'ın izniyle özelden manevi bakımlarınızı yapabiliriz. Şu an suya baktığımda ilk gördüğüm şeyden bahsetmek istiyorum balık burçları için. Bu hafta senin akışa bırakmak için ama aynı zamanda da yönünü netleştirmek amaçlı olarak çok önemli bir süreç içerisine giriyorsun. Çünkü inci taneleri, yani inci taneleri var burada. Gelecek olan güzel ve değerli haberleri işaret ediyor burada. Özellikle aşk hayatında bekar olan balık burçları için iki tane halka gördüm burada suda. Bu genelde bir yakınlaşma ya da yeni bir bağın oluşması anlamına gelir. Yani bu hafta özellikle Perşembe ve Cuma günleri yeni bir tanışma ya da hoş bir sohbet seni mutlu edebilir. Ama aynı zamanda fazla hayale kapılmamanızı, gerçekleri görmenizi, yani beklentiyi yüksek tutmanızı ve doğal akışta ilerlemenizi tavsiye ediyorum burada. Evli ya da ilişkisi olan balık burçları için ise burada dediğim gibi partnerinizle aranızdaki bağın güçleneceğini gösteriyor. Ama son günlerde küçük kırgınlıklar var ise eğer bu hafta sonu Allah'ın izniyle bir köprü kurulacak. Özellikle hafta sonunda romantik bir ortam, konuşma ya da beraber yapılacak bir plan ilişkinizi toparlayacaktır diye öngörüyoruz burada. Para ve kariyer anlamında baktığımızda ise açık bir kapı sembolü var burada. Yani bu maddi anlamda yeni bir şansın geleceğini söylüyor. Beklediğin bir ödeme ya da iş kapısı açılabilir. Özellikle salı ve çarşamba günleri bu konular gündeme gelebilir. Ama dikkat et, fazla duygusal karar verme. Daha çok mantığınla hareket edip mantığına güvenmen gereken bir gün olacak. Sağlık ve çakralar ile ilgili baktığımızda burada yine yorgunluk, halsizlik ve hayale dalmaktan kaynaklı enerji düşüklüğü baş göstermiş sizin üzerinizde. Şöyle söyleyebilirim, kök çakranız biraz zayıf görünüyor. Yani kendini daha güvende hissetmek için ve toprakla temas etmen bu anlamda sana gerçekten şifa olarak geri dönüş yapacaktır. Çünkü uyku düzenine de çok dikkat etmen gereken bir süreç. Bu durumla ilgili bana WhatsApp'tan ve sosyal medya hesaplarım üzerinden de ulaşabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım Allah'ın izniyle. Okuman gereken şifa esması ise Ya Latif esması olacak. Yani 129 kez Ya Latif Esma ismi şerifini okuyaraktan ruhunu yumuşatması ve kalbine huzur vermesi amaçlı niyet edebilirsin. Burada sana su falının mesajı aslında şu tam olarak. Hayal et ama gerçeklerle bağını koparma. Yani senin hayal gücün güçlü ama bu hafta özellikle ayaklarının yere basmasına da ihtiyacı var. Yani bekar ve evli balıklar için özet geçecek olursam eğer, bekarlar için yeni bir tartışma, tanışma veya yakınlaşma ve yeni bir kişiyle birlikte olma olacak ama doğal ilerlemen gerekir. Evli ve ilişkisi olan balık burçları için küçük kırgınlıklar var ama bunlar Allah'ın izniyle hafta sonundaki buluşmayla köprü bağı kurularaktan çözülecek ve bağlar güçlenecek. Burada ekstra tavsiyeler olarak haftanın ortasında iş ve para fırsatlarını dikkatlice değerlendirirseniz eğer ve kök çakranızı güçlendirirseniz eğer, yani bir kırmızı bir obje taşıyabilirsiniz veya kırmızı bir mum odanızda veya kırmızı bir doğal taş odanızda bulundurmanız bununla ilgili Allah'ın izniyle size vesile olacaktır. Günde 5 dakika kadar topraklama yapmaya, çıplak ayakla toprağa basmaya özen gösterin. Pazar akşamı bir mum yakıp bir niyet edip hani ben hem hayallerimle hem gerçeklerimle dengedeyim diye niyet ve özel çalışmalar yapabilirsiniz. Bunları Allah'ın izniyle bana özelden yazdığınız takdirde bilgilendirmesini de yaparım. <clears throat> Doğum haritanızda şans ve kısmet alanlarını, isim ve numeroloji ve esmalarla hangi enerjiyi büyütebileceğinizi, Balık burcuna özel günlük esma düzenini, çakralarınızdaki tıkanıklıkları, üzerinizde sihir, büyü, nazar, musallat veya uğrak var mıdır? Yıldız düşüklüğü var mıdır? Var ise eğer neler yapılmalı? Bunlarla ilgili bana videoların altında paylaşmış olduğum WhatsApp numaramdan iletişime geçip bilgi alabilirsiniz. Çünkü çakralarınızdaki tıkanıklıkları açmak için küçük uygulamalar da var. Bunları da sizinle paylaşabilirim. Kapanış olarak balık burçları ile ilgili söyleyeceğim şey, bu hafta suyun sana verdiği en net mesaj, hayallerin değerli ama onları somut adımlarla destekle. Yani hem kalbin hem de aklın birleşirse önünde çok güzel kapılar açılacaktır biiznillah. Söyleyeceklerim bu kadar balık burcu ile ilgili. Bu haftaki tüm yorumlarımı da bu şekilde tamamlamış olayım. Allah'ın izniyle bana özelden ulaştığınız takdirde manevi olarak desteklerimde bulunmak isterim size. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.